Hazır mıyız yarim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
23 Ocak 2022. Günlerden pazar. Bu kar bize ne yazar? Hadi arkadaşlar ya Allah.
Hadi gidiyoruz be.
Uçuyoruz.
Kar da yağıyor. Orayı da çek.
Oo! Çinekop. Bravo.
Haydi çek burayı.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi atlayanları çek.
Allah Allah. Koşun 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 koşun. Evet beyler.
Evet, çekiyor musun?
Bedava yaptık bedava. Evet.
Baba dur şimdi.
Haydi güle güle.
Burayı çek.
Atla İsrafil.
Atla.
Ben yapamayacağım.
Kar da başladı. Allah Allah.
Çekiyorum.
Mahmut abi dikkat et.
Hadi.
Tamam.
Çevir çevir çevir. Kar yağıyor.
Kar yağıyor evet harika.
Abi yapamayacağım ben.
Haydi.
Ben yapamayacağım.
Haydi. Hop. Çinekop. Allah Allah. Evet hacı abi çekiyor muyuz?
Gelme. Gelme.
Allah Allah kar da yağıyor.
Çek orayı çek. Çeksene. Gelmeyin. Atlayın abi haydi.
Evet çekiyorum ablacığım. Hacı abi alıyor musunuz? Atlıyoruz. Hadi Salih.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Allah. Görüşmek üzere kameramanlar. Oh uçak gibi be. Yanıyorsun be sıcacık.
Bu adamı nereye?
Allah Allah.
He. Hadi gidiyoruz. Fena dersen gel.